İbrahim A S, yaşadığı toplumda putlara tapmaya karşı çıkıyor, insanları sadece tek olan Allah'a C C inanmaya davet ediyordu. Bu durum, dönemin zalim ve putperest kralı Nemrut'u çok öfkelendirdi. Nemrut, H Z İbrahim'i cezalandırmak için onu büyük bir meydanda, yakılan devasa bir ateşin içine atmaya karar verdi. Halk toplandı, alevler göğe yükseliyordu. H Z İbrahim mancınıkla ateşe fırlatılırken, o anda bile kalbi sadece Rabbine bağlıydı. Rivayete göre, gökyüzünden Cebrail A S gelip ona sordu. Ey İbrahim, bir isteğin var mı? Sana yardım edebilirim. H Z İbrahim A S başını kaldırmadan büyük bir tevekkülle cevap verdi. Senden bir isteğim yok. Benim halimi o Allah görüyor. Benim ondan başkasına ihtiyacım da yok. O bana yeter. H Z İbrahim'in bu tam teslimiyeti üzerine Allah Teala ateşe şöyle seslendi. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet ol. Enbiya Suresi altmış dokuzuncu Ayet. Allah'ın emriyle ateş anında söndü ve H Z İbrahim A S ateşin ortasında etrafı yemyeşil bir bahçeye dönüşmüş bir yerde hiçbir zarar görmeden ayakta duruyordu. Ders: En zor ve imkansız görünen anlarda bile kalpten gelen samimi bir tevekkül ve teslimiyet Allah'ın C C yardımı için yeterlidir.